Kim ya? <laughs> Bu kim ya? <laughs> Bu kim ya?
Berk bir de bir tweet şey attım, ona da baksana.
Bakayım. Olsa da.
Bu bu yayıncı kim ya?
Gördüm rüyamda. Şekerden tabuta.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours. Like you are powerless.
Ne oluyor lan? Bu ne şimdi?
E L L A.
What's the word?
Peanut butter.
Nasıl? Yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bisikim de doğru gitsin ya.
Snap puanı yükseldi. En son on iki kırk olmuş, düştü mü geri? Dolar.
Şu an on iki kırk sekiz.
kırk yedi. Aynen.
kırk dokuz. kırk sekiz. elli.
Drop yazmanı alayım da amına.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Zor günler, zor günler yaşamıştım. O yüzden insan bazen garip hissediyor.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
Aga be. Abi bir tık ses açar mısın açayım?
Roger, roger. Fuck that bitch, chop on it.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
Siktir.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Çiçeğim hoş geldin. Teşekkür ederim.
Cümle mi kurdum lan, ya çıktığın delik zengin olacak ya girdiğin delik, yoksa çalış çalış anan bir karış.
<laughs> Bunu biliyorum ya. Bu neydi şimdi? Of.
Sen konuşma bir dakika. Başım ağrıdı yine bak.
Biz kendimiz de yiyoruz ya. Lütfen.
Hocam yemin ediyorum köpeğin önüne koyduk geçen gün yemedi.
It's been a long time since I killed a Jedi.
Body. I really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hottie.
Sneak besides, that's that shit I don't like. Don't like, like.
Oha nasıl çeviriyorum? Dur at bakayım. Ver. Oy, ver bakayım.
Yere niye sıktın?
Muşum.
People in the place, if you wanna get down. Küçük dişinde ne yaptı bu? Ama büyük dişi de var değil mi?
Var tabii.
Anasını sikmiş.
東京グールアールイーしがつみっか。
Ayaz Prime'la abone olmuş. O ne amına koyayım. Hoş geldin abla, teşekkürler.
Going, bro. If you walk through that door, we're done. If you walk through that door, if you walk through that door, we're done. Wow.
Lan sus. Yalancı. Yalan söyleme lan. İnanmıyorum.
Ana Deniz'in açıklaması değil mi? Kamera arkasında ne döndüğünü bilmiyorsunuz falan filan. Çok iyi dojlamış.
Dur. Dur bir dinle, bir açıklayayım, derdimi açıklayayım. Amına kodum bir tane.
Peçete getir. Ben de taşırken hop elimden düşüyor peçete böyle. Ondan sonra tam yakalayacağım derken ayağım takılıyor.
Of.
Aptallar! Nesim hoş geldin aramıza, teşekkürler.
Fine.
Of.
I'll do it myself.
Evet.
Girl, I love you when we do it, turn you on, shawty. Tell me if I'm.
Yo, bro, do you know that song that goes like, I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through.
To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes.
Çok iyiydi.
Red bone, ice fat, cello, light skin, yellow, iced out, hello.
Hello.
Better prepare to get laced because they're gonna taste my. I got that.
Of. Neymiş ya? Plakaya bak, toksik ha.
You can start celebrating your puja now.
Of. Hı. E Superman altıncı ayını kutlamış bir Frappuccino içmemizin vakti geldi diye düşünüyorum demiş. altıncı ayınız kutlu olsun, teşekkürler. Abi ayılamadım ya. Frappuccino falan kurtarmaz bizi. Bize öyle, bize böyle bir Deadeye falan lazım. Belki yeni mouse bir tık tatlı gibi sanki. Yeni mouse iyi ya. Aha. Connected. Golf saplar. Ya bunu izlemeyelim ya da izleyelim mi ya? Şimdi hiç izleyesim yok bunu. Şuna bakayım, biraz gaza gelelim, sonra oyuna girelim.
Berk Yunus'la bir video yap dedi geçen.
Bakayım.
Pembe mezarlık.
Dur bakayım, bu ne? Champions oynanan bir haritada son kill alındığında Die For You müzik videosu ekranda görünecek. Ayrıca Champions özel bir vandal kaplaması oyuna eklenecek. Oyuncular silah incelediğinde marş çalacak. Allah Allah.